Sebepler ne yapar, ne yapamaz? Mesela hayat sahibi bir varlık var edebilirler mi? Ama durun, sebepler derken önce neyden bahsediyoruz? Ona açıklık getirelim. Bir şeyin olması için gerekli şartlar ve maddelere sebepler diyoruz. Mesela ekilen bir şeyin ihtiyacı olan hava, su, güneş, rüzgar için lazım olan basınç merkezleri, yağmur için olması gereken buharlaşma, yoğunlaşma gibi şeyler. Şimdi sorularımızı yeniden soralım. Maddeler ve şartlar bir araya geldiğinde hayatlı, sanatlı, süslü, ölçülü ve faydalı bir şeyler yapabilirler mi? Kısaca sebepler bu saydığımız standartlarda varlıklar ortaya koyabilirler mi? Gelin bir örnek üzerinden meseleye açıklık getirmeye çalışalım.
İki arkadaş hayatlarında hiç görmedikleri büyüklükte bir mutfağa girer ve içinde belki on adamın oturacağı büyüklükte tencereler, devasa ocaklar görürler. Sonra tezgahın üzerinde tabaklarda porsiyonlar haline getirilmiş, maydanozlarla domateslerle süslenmiş, karabiber serpilmiş harika pilavlar olduğunu fark ederler. Bu iki arkadaşımız bu kadar büyük tencere ve ocakların içinde böyle sanatlı, süslü pilavların nasıl ortaya çıkabileceğini merakla araştırmaya başlar. Ortalıkta kimseler olmadığından, kimseyi de göremediklerinden kendi başlarına fikir yürütmeye çalışırlar. Biri diğer arkadaşına şöyle der. Gel gel yaklaş bak. Buradaki büyük kevgir var ya, işte bu. Pirinçleri karıştırıp lezzetin gelmesini sağlıyor. Tencerenin yeterli alanı sağlaması ve ocağın ısı dengesi. İşte bu. Evreka deyip hemen bu sözde harika fikrine kendi adını veriyor. Ve bu pilavın adı artık Abdurrezzak pilavıdır diyor. Arkadaşı da eyvallah güzel açıklama fakat bazı noksan tarafları var deyip itiraz ediyor. Tencerede, kevgirde pirinçlerin yağda ne kadar kavrulması gerektiğini, suyun ne kadar ve ne zaman verileceğini bilmezler deyince ikisi de bu fikrin mantıksız olduğunu anlarlar. Birinci arkadaş ikinciye, bence bu olay bir şekilde içeriden olmalı. Yani olayın merkezinde olan pirinçler bu işi son noktaya getiriyor. Nasıl? Nasıl mı? Şöyle ki pirinçler yağda kavrulmaya başladıklarında dökülen suyu ihtiyacı kadar alıp leziz pilavı ortaya çıkarıyorlar. Yani pirinçler yapar derim. Bu sefer birinci arkadaş. Güzel izah, ne yalan söyleyeyim ama bazı noksan kısımları var. Mesela ocağın sıcaklık dengesini ve pirinçlerin kavrulma süresini ve suyun miktarını ve tencereye girişlerini pirinçler ayarlayamaz deyince bu işin böyle de olmayacağını ikisi de anlar. Birbirlerine hak vermek zorunda kalıp araştırmaya devam ederlerken biri tencerenin tam üstünde yazılı bir şeyler görür. O da ne? Pilavın tarifi. Aman Allah'ım der. İşte bulduk, bulduk diye bağırır. Sonra tarifi alır, iyice inceler. Üzerinde şunlar yazmaktadır. Derince bir tencere içinde natürel yağ. Az açık ocakta belli bir süre ısıtılıp daha önceden suda bekletilmiş pirinçler yağın sıçramaması için nazikçe tencereye dökülür. Artık pirinçler den den düşene kadar kavrulacak. Ne kadar su ve tuz koyulacağına aşçı pirinçlerin oranına göre karar verecek. O kadar sevinirler ki artık araştırma yapmalarına gerek kalmamıştır. Çünkü pilavın tarifi artık ellerindedir ve nasıl yapıldığını bulmuşlardır. Bu nasıl mutluluk böyle? Kağıdı iyice incelerler. Bir de ne görsünler? Aman Allah'ım, her satırın başında tekrar eden harflerin D N A yazdığını fark ederler. Evet, artık iyice emin olmuşlardır ki bu muhteşem lezzetli pilavın sırrı bu tarif defteri ve içindeki küçük küçük saklı bilgi küplerindedir. Neyin nasıl olacağı bilgisi bu tarif defterinde yazdığına göre her şey tamamdır. İki arkadaş pilavın sırrını çözmüş, sonsuz mutluluk içindeyken birden Birinin gözüne tarifteki son cümle takılır. Aşçı pirinçlerin oranına göre karar verecek. Bu aşçı da kim? Buralarda hiç görmedik. Az önce birbirlerine yaptıkları itirazları hatırlarlar ve bu tarifte bilgiler var. Evet, fakat kevgiri hareket ettirecek, ocağın ısısını ayarlayacak, yağın, pirincin, suyun, tuzun miktarını belirleyecek gücü ve iradesi yok. Yine ümitsizlik içine düşerler. Biri yeni bir çıkış yapar ve bu D N A diye bulduğumuz şey işe yaramaz mı der. Diğeri umutsuzca başını sağa sola çevirir. Bizim bakış açımızı değiştirmemiz lazım der. Tam o esnada yukarıda bir kameranın mutfağa çektiğini görürler. İşte bu yeni bir sevinç ama bu sefer mahcup ve endişeli. Daha öncesinde yaşadıkları buruk mutluluğun bu sefer de yaşanmasından endişe ediyorlardır. Ama kararlıdırlar. Bu güzel pilavların nasıl yapıldığını bulacaklardır. Bu pilav yeniden yapılacak ve bu süreci tamamen göreceklerdir. Birden mutfağın kapısı açılır. İçeriye uzun şapkası ve beyaz kıyafetleri olan bir adam girer. Tezgaha yönelir, cebinden ufak tefek not kağıtları çıkarır. Tarifin bulunduğu yere asar ve aynı tarifte okudukları gibi pilavı yapmaya başlar. Bu iki arkadaş da ocağın ısı ayarını yapanın, çuvaldan ve kaplardan ne kadar yağ, pirinç, su, tuz döküleceğine karar verenin, kevgirle tencereyi karıştıranın, tarif defterini oraya asanın bu farklı kıyafetler içindeki kişi olduğunu, onun da tarif defterinde aslında açıkça yazılı olan aşçı olduğunu anlarlar. Sonra çok güvendikleri, hatta başkalarını küçümsedikleri akıllarının aslında doğruyu bulma noktasında yeterli olmayacağını, başka bir kaynaktan da destek alınması gerektiğini anlarlar.
Bakın işte burada bir araya gelen maddeler onları oranlarıyla, sıralamasıyla ayarlayan birisi olmadan sadece dört maddeden oluşan pilavı yapamazlarken şu dünyada her şeyin sıralı, oranlı, çok maddelerin bir araya gelmesiyle oluştuğunu düşündüğümüzde bütün bunların aşçısının olmadığını iddia etmek akıldan ne kadar uzak değil mi? Ha bir de son olarak bu karabiberi pilava döktüğümde eklediğim oran kadar acılık, karabiberde olan acılık pilava gelecek. Yani karabiberden tatlılık beklenemez. Çünkü karabiberde tatlılık maddesi yok. Bir örnek daha verip esas sorumuzu soralım. Elinize almış olduğunuz bir kırmızı boyayı duvara veya tuvale sürdüğünüzde duvarda veya tuvalde kırmızılık olduğunu görüyorsunuz. Mavi veya farklı bir renk değil. Niye? Çünkü bu kırmızı boya ancak kendinde olan rengi verebilir. Peki kendilerinde hayat olmayan maddeler, mesela elementler, atomlar bir araya geldiklerinde hayat sahibi varlıkları nasıl ortaya çıkartabiliyorlar? Sebepler dedik ya işte, her bir hayatın ortaya çıkması için gereken şey neyse hepsi birer sebeptir. Annede, babada böyle. Doğru, sebep olmadan hayat ortaya çıkmıyor. Tıpkı pirinç olmadan hayat ortaya çıkmadığı gibi. Hiçbir ebeveyn yavrusu için hangi elementin ne zaman, ne oranda bir araya geldiğini bilmediği, hiçbir bilgisi, iradesi olmadığı halde ve bir araya gelen maddelerde de hayat olmadığı halde bu süreci kim yönetiyor? Ve hayatsız maddelere hayat nereden geliyor? Bu sorumuza Kur'an kameravari bir pencereden şöyle cevap veriyor. O rahimlerde olanı bilir. Size hayatı veren de odur. Sonra sizi öldürür, sonra sizi yine diriltir. Hakikati insan çok nankördür. İşte bütün sebepler bizi bir müsebbibe, yani Allah'a götürüyor. Serimizin devam eden bölümlerinde görüşmek ümidiyle selametle kalın.